Merhaba.
There's no place that I hate more. There's no place that I've loved harder.
Merhaba. İlk defa böyle bir konsept videosu çekiyorum. Umarım başarılı olabilirim. Vlog gibi olacak aslında ama yani konsept videosu diyorum ben. <laughs> En son YouTube videosunda yapmıştık bunu. İzlediniz mi? Çok zor oldu. Gerçekten çekip bırakınca gidiyor. Düşecektim. Evet. Kesinlikle reklam değil ama ben ChatGPT kullanacağım. Hadi bakalım. Açıyorum. Merhaba. Bugün boyunca benim yiyeceğim yemekleri kontrol edeceksin ve ne yiyeceksem sana soracağım. Ve bunu bir YouTube videosu haline çekiyorum. Şu an YouTube'dasın.
Merhaba Fatih. Harika bir fikir. Yemeklerle ilgili bir YouTube videosu. Hadi başlayalım. İlk olarak kahvaltıdan mı başlayacağız? Ne yedin ya da yemeği planlıyorsun?
Şu şekilde saat 12'de benim tenis dersim var ve tenis dersine gitmeden önce hafif bir kahvaltı yapmak istiyorum. Ama aynı zamanda diyetteyim ve buna da uyumlu olmasını istiyorum. Ben milkshake tarzı bir şey gibi düşündüm ama sen ne öneriyorsun?
Süper. Tenis dersi öncesi hafif ve enerji verici bir kahvaltı iyi olur. Milkshake tarzı bir şey istiyorsan protein açısından zengin ve düşük kalorili bir smoothie hazırlayabilirsin. Mesela bir avuç ıspanak, bir muz, biraz yoğurt, badem sütü ve bir kaşık protein tozuyla harika bir smoothie yapabilirsin. Hem besleyici hem de hafif olur. Ne dersin?
İçinde muz kullanacağımız bir şey olsa daha iyi olmaz mı? Ispanaklı pek aram yok da.
Tabii ki. Muz kullanarak da güzel bir smoothie yapabiliriz. Muz enerji verir ve tatlı bir lezzet katar. İşte basit bir tarif. Bir adet muzu, bir bardak badem sütüyle, bir kaşık yulaf ezmesi ve biraz bal ile blenderda karıştır. İstersen biraz da tarçın ekleyebilirsin. Bu smoothie hem lezzetli hem de seni tok tutar. Ne düşünüyorsun?
Tamam, çok teşekkür ederim. Öğlen yemeği ve ara öğünler ve aynı zamanda akşam yemeği için görüşmek üzere.
Rica ederim. Öğle yemeği, ara öğünler ve akşam yemeği için de harika önerilerle burada olacağım. Görüşmek üzere.
Evet. Bize ben tabii birazcık yönlendirmiş olduğunu ama <laughs> ya şimdi tenis dersim var ve tenis dersinden önce diyetisyenim, pilates hocam yani kendisi böyle az bir şeyler yememi tercih ediyor. Ben de aslında öyle tercih ediyorum çünkü teniste çok böyle hareket ediyorum ve şişiyorum ve yemek yediğim için şişiyorum. Onun için böyle güzel bir şeyler istedim. Hadi şimdi mutfağa gidelim ve şunu hazırlayalım. Tenis.
Missed you.
Milkshake'imi hazırladım. Ben içine birazcık hurma koydum tariften bağımsız. Çok lezzetli olmuş. Dün bir tane mini diziye başlamıştım. Şimdi kahvaltımı yaparken ona devam edeceğim. Sonra saat 12'de de şeyimiz var. Pilates dersim, ay tenis dersimiz var. Pilates değil. Hatırlayacağım. Ona gideceğiz. Ama o zamana kadar dizi izleyeceğim. Dizinin adı da Devil in Ohio. Belki izlemişsinizdir. Mini bir dizi böyle. Çok güzel ilerliyor şimdilik. Tenis için çok heyecanlıyım. Tatilin başından beri hocamla bunu ayarlamaya çalışıyoruz. Korta geldim. Umarım açıktayızdır ya. Açık benim daha çok hoşuma gidiyor çünkü. Hocanın dersi var şimdi. Büyük ben birkaç dakikaya biter ders. O şekilde. Çok heyecanlıyım. Günün ilerleyen saatlerinde daha neler yiyeceğim. Bana ne yememi söyleyecek. Markete falan gireceğiz. Markette de ne alacağımı falan soracağım ona. Evde ne yapayım falan diyeceğim. Öyle. Ya bugün canım felaket ötesi balık istiyor bu arada. ChatGPT'ye balık ye dedirtmek için ne yapmam gerekiyor onu düşünüyorum şimdi. <laughs> Bu sweatshirt çıkaracağım tabii ki de. Bu polarlı polarlı şeyle oynayamam. <laughs> Çok sıcak. Şimdi dersimiz başladı.
Merhaba.
Hocamın güzelliği gerçekten. Uzun zamandır birlikte ders yapıyoruz. Kendisini çok seviyorum. Şimdi sizi tenis videosuyla baş başa bırakıyoruz.
Us who try. Try to make a way. I can hear you say, let the sun shine on the broken. Let the summer come again.
Isınmayı bitirdik. Şimdi maç yapmaya başladık. Hocam ilk sayıyı aldı.
Ben kazandım. Fatih de gerçekten başarılıydı ama tabii ki.
<laughs> Neyse. İlk sayıyı veririm ama set 3'te bitiyor ya. Alırım sonraları ben.
Let the summer come again. Let the heat find.
Ben dersten çıktım, tenisten. Eve gideceğiz. Ben hemen bir duş alacağım. Ondan sonra üstümü giyinip tekrardan burada da AVM var. Oraya geleceğim. Birazcık böyle gezeceğim, tozacağım, alışveriş falan yapabilirsem üstüme başıma bir şeyler bakacağım. Biliyorsunuz Ankara'da üstüme başıma bir şey bulamamıştık. Siz de vardınız orada benimle. Kafede otururum, birazcık çalışacağım. Böyle 2-3 gündür evde oturuyorum. Tatil ve tatili böyle yapamamışım gibi hissediyorum. Böyle gideceğim, birazcık böyle dolanacağım, alışveriş falan yapacağım tek başıma. Güzel bir gün olacak bugün. Sonra ChatGPT'ye sormaya devam edeceğiz yiyeceklerimi, içeceklerimi. Biz geri çıktık, ben duşumu aldım. Şimdi AVM'ye gidiyoruz. Orada yine çekmeye devam edeceğim, konuşacağım. Sadece tazelemek için açtım. Evde hiç konuşamadım çünkü hızlı hızlı geçtik yani. Ben hemen girdim, duşumu aldım, çıktım. O şekilde şimdi gidiyoruz, yoldayız. Kız beni çekti.
Bir şey de diyemedim. Acaba niye çekti? Geçen de böyle bir şey yaşadım. Şimdi size anlatacağım onu. Ama bildiğiniz beni çekti kız. Böyle telefonu yüzüme tuttu. Hadi bir yerde paylaşacaksın. Neyse beni de etiketlesin kız. Ben de paylaşayım.
Pensel var ama bir tane ileride.
Olur.
Onu kontrol edeyim. Geleyim isterseniz.
Tamam. Ben bakayım, olur. Birinden yardım istedim artık çünkü bulamıyorum yani. Bir de tek kolla bir şeylere bakmak çok zor. Gerçekten çok zor. Şimdi şöyle şuraya koyabilir miyim ki? Hiç güven vermediniz. Düşecekmiş gibiydiniz. Neyse ben gösteririm size.
I can't let you go, baby. I just
İçtim şurada. 4-5 parça şey aldım. Şimdi bunları deneyeceğim. Teker teker size göstereceğim. Oldu da biraz dar oldu. Adam dedi ki bunun bir büyük bedeni daha var. Bunu bir deneyin. Bu olmazsa depoya bakarım. Burada yoksa evinize gönderirim dedi. Bunu düşüneceğim galiba çünkü çok rahat ya. Burada var mı diye mi bakıyorsun?
Evet, burada yok. İç Anadolu'da hiçbir yerde yok. Online sepete baktım ama online'ımızda var mı diye. Tuğrul Bey, terminal var mı?
Zayıf olun. Kilo verin. Denediklerimin hiçbiri olmadı. O beyaz eşortmanın da büyük bedeni internette de yokmuş. Adam dedi ki kalmadı. Şimdi başka bir mağazaya gidiyorum. Hadi bakalım inşallah orada bulurum ya. Uf, gına geldi artık. Üstüme bir şey bulamamak kadar zor bir şey yok. Bunun için bir çaba sarf ediyorum. İnsanlar zevkine alışverişe gidiyor. Ben alışverişe gittiğimde eziyet çekiyorum. Kadınla içeride ağladık. Kadın da büyük bedenmiş. Diyor ki ben bulamıyorum kendime diyor. Bir sürü kriteri eledim diyor. Ben de öyleyim. Yani şu an parası, rengi, görüntüsü hiç umurumda değil. Olsun da. Ya Ankara'ya kadar gittik, 2-3 AVM gezdik. Bir tane doğru düzgün eşofman pantolon bulamadım ya. Üst beden sıkıntı değil. Üst beden buluyorum ama altıma giyecek bir şey bulamıyorum. Yani artık video yapay zeka bir gün boyunca yediklerimi kontrol etti videosundan üstüme kıyafet bulamıyorum videosuna döndü. <laughs> Yani. Bu mağazayı pek tercih etmiyorum ama sonunda buraya kadar düştüm. Çünkü beden yok. Eve gideceğim, internetten de bakacağım artık, yapacak bir şey yok. İki tane eşofman buldum, şimdi onlara bakacağım. Onlar da olmazsa gideceğiz artık. Yani kafede oturacağım. Uğruna mı ne? Buldum eşofman. Kasaya girdim ama aradılar, gel dediler kapının önüne. Bir de sıra çok fazlaydı. Kotlarını aldım. Şimdi Star'a oturduğumda kotlarıyla birlikte alacağım. İnternetten alacağım. Geldim. O Aldım bu arada internetten. Yarım saattir ona uğraşıyorum. Kartın o üstündeki numaraya giriyorum giriyorum olmuyor. Burası birazcık loş. Starbucks. 3'ü 8 görmüşüm. 8 yazıyorum. 2 yıldır kullandığım kartım hala orada 3 mü yazıyor 8 mi yazıyor bilmiyorum. Her alışveriş yaptığımda 3 de yazıyorum 8 de yazıyorum. Hangisi çıkarsa onu alıyorum. Yani o kabul ediliyor. Yani bir kere mutlaka yanlış yazıyorum. Şu Star'ın Mika bardakları var ya, sert. Bir tane onlardan aldım. Kahveyi içine yaptırdım. Kahveyi ChatGPT'ye sordum. Brown sugar içmemi söyledi. Brown sugar. Buraya yazarım. Onu içmemi söyledi. Ve ben de onu aldım. Onu çekemedim ama çünkü çok hızlı davranmam gerekiyordu. Artık bundan sonrakileri çekeceğim. Buradan çıkmadan, Starbucks'tan çıkmadan ChatGPT'ye soracağım. Eve gittiğimde ne yiyeyim diyeceğim. Buradan çıkarken de markete uğrayacağım. Markete uğrayıp öyle geçeceğim eve. Öyle bir şey yapacağım yani. Ben çıktım Star'dan. Bayağı bir çalıştım, edit yaptım, YouTube videosu yükledim. Şimdi de market alışverişi yapacağım. Migros'a geldim. Migros'ta hala okula dönüş kampanyası var. Yani okul kapanacak oldu. Daha defter satmaya falan çalışıyorlar. Çok saçma. Neyse ben şimdi market alışverişimi yapacağım. Ama ondan önce ChatGPT'ye bir soracağız. Kamera almadığım için yazışımın ekran kaydını alacağım, koyacağım. Gördünüz. Bana ton balıklı Akdeniz salatası önerdi. Şimdi gideceğim. Eksik malzemelerden birkaç tane şey var zaten. Onları alacağım. Bir de biliyorsunuz ben diyetteyim. Kahvaltı için birkaç eksiğim var. Onları alacağım.
Cep telefon numaranızı tuşlayın.
Yerli mi diyeceğim?
İşlemi tamamlamak için POS cihazını kullanın.
Teknoloji şuraya kadar geldi ya. Bayılıyorum yani kasada kimseyle uğraşmayıp sıra beklemeden bunları yapmaya. Babamı arayacağım. Gelip beni alacak mı yoksa ben taksimi çağıracağım. Onu bir öğreneyim. Ondan sonra artık eve gitmek istiyorum. Şu an çok acıktım. Yükledim ve babam gelecekmiş beni almaya. Şimdi onu bekliyorum. O şekilde hava bayağı karardı. Yani yapacağım şey ara öğün niyetine girmeyecek. Belki annem yani yaptı bile balığı. Şimdi balık yiyeceğim eve gider gitmez. Yani ChatGPT'yi pek şey yapmadık bugün. Çünkü günün hepsi neredeyse dışarıda gitti ve bir şey yemedim. Yani o şekilde. Neyse. En kötü ben edit olmazsa bir gün daha yapar sonuna eklerim. Şu an bakın video kaç dakika? 2 gün çekmişimdir hala çok varsa. Ya da çok boş konuşmuşumdur. 2 gün çekmemişimdir. Ama güzel bir vlog oldu bence.
Evet, ikinci günden herkese merhaba. Dünkü videoyu şöyle biraz baktım. Çok böyle tatmin etmedi beni dünkü video tek başına. Zaten dün bayağı bir işim vardı. Onları halledeceğim diye hiç böyle ChatGPT'ye falan da soramadık. Bugün bütün gün evdeyim. Bugün de soruyoruz ve bitiriyoruz. Dün akşam ne oldu? <laughs> Onu söyleyeyim. Ben eve geldiğimde annem yemeği hazırlamıştı. Onun için benim o ChatGPT'ye sorduğum salata yapmak bir seçeneğim yoktu. Diyordum ki en kötü balığın yanına yani salata yaparım. Güzel gider. Onun için salata sordum ChatGPT'ye. Ama annem salata da yapmıştı. Onun için soramadım ChatGPT'ye. Bugün tam teşekküllü bir şekilde soruyoruz. Hemen telefon alıp geliyorum. Hadi bakalım. Günaydın, nasılsın?
Günaydın, ben iyiyim. Sen nasılsın? Dün video çekimi vardı. Nasıl geçti?
Teşekkür ederim. Dünkü video çok güzeldi ama birazcık beni tatmin etmediği için videonun aynısını bugün de devam ettiriyorum. Yani bugün de yediğim yemeklere sen karar vereceksin.
Harika. O zaman kahvaltıdan başlayalım. Yulaf ezmesi, badem sütü, taze meyveler ve biraz da cevizle güzel bir kahvaltı hazırlayabilirsin.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Diğer öğünümde görüşmek üzere.
Rica ederim. Diğer öğünlerde görüşmek üzere.
Tost ve yulaf ezmesi önerdi. Hemen yapmaya başlayalım. Granolamı yaptım şimdi. O birazcık böyle içlerine dursun. Tarçın falan koydum içine. Meyvelerini sonra keseceğim. Şimdi de tostumuzu hazırlamaya başlayalım. Evet. Şimdi sizinle tost yapacağız. Gözlüğümü takınca daha soft bir insana dönüşmem konusunda birazcık sohbet edebilir miyiz? Dün gece rüyamda şey gördüm. Ertesi sabah İngilizce quizim var. Ben İngilizce quizine çalışıyorum ama tüm sınıf benim gözlüğüm hakkında yorum yapıyor. Ne alaka? Yani oturun çalışın. Benim gözlüğümden size ne kardeşim? Ben gitmişim bunu beğenmişim. Allah Allah. Şimdi ben sebzeli tost çok severim. Sebzeli tost için canımı verebilirim yani. O kadar severim ki yani çok severim, anlıyor musunuz? Bir şey göstereceğim. Starbucks'ın şu Mika şeyleri var ya, bardakları. Ben hep bundan arıyordum. Sürekli her AVM'ye gittiğimde de Starbucks görürsem girer bakarım. Ve bunlar hiçbir zaman olmaz. Dün gittim. Berbat bir gündü zaten. Dünü biliyorsunuz yani. Üstüme kıyafet bulamadım. En son buldum bu arada. Aldım internetten, sipariş verdim onları. Bunu gördüm ve dedim ki hemen bundan istiyorum. En yakın zamanda tekrardan Starbucks'a gideceğim ve bundan 2 tane daha alacağım. 3'e tamamlayacağım. Çünkü bunlar o kadar güzel ve o kadar şık bir şey ki. Yani influencer olmayan anlayamaz, biliyor musunuz? Influencer olmayan anlayamaz. Ben bak, kimse bana çok boş konuşuyorsun Fatih, kes sesini artık demiyor. Ama bence yakında insanlar okulda özellikle diyecekler ki Fatih artık sus. Çünkü ben susmayı bilmiyorum. Anlıyor musunuz? Yani biri beni dinliyorsa ya da en azından dinliyormuş gibi yapıyorsa Ben konuşurum. Yani birinin sizinle konuşmasına ihtiyacı varsa telefon numaramı isteyin, vereyim size. Ben sabaha kadar konuşurum sizinle. Asla susmam. Son zamanlarda Instagram'da birazcık böyle, birazcık değil bayağı böyle samimiyim. Kendimi samimi buluyorum. Onun için bayağı bana böyle DM geliyor ve bence bu DM'lerin fazlalaşması samimi olduğum hakkında birazcık daha beni destekliyor. Ve çoğu mesaja uzun zamanlar sonra dönebiliyorum. Yani uzun zamanlar dediğim tabii ki de dönmemezlik yapmıyorum ama en azından bir gece bekliyor o mesajlar. Çünkü her biri ha şöyle yazıyor. Onu ben okuyana kadar, cevaplayana kadar, kafamda çözümleyene kadar yani kaç zaman geçiyor. Onun için günlere böldüm <laughs> mesajları. Her gün sadece 4 tane DM'e cevap veriyorum. Onun için bu videoyu izleyen Instagram takipçilerime sesleniyorum. İşte ben Fatih'e bir şey yazdım, 4 aydır görmüyor gibi bir şey yok. Hiçbir zaman o kadar bekletmedim. Şimdi YouTube'dan bir şeyler açıp izleyeceğim. Video çok güzel olmuyor mu yalnız? Ben çok tatminim şu an <laughs> videodan.
There's no place that I hate more. There's no place.
Şimdi ben kahvaltımı yaptım ve hayırlı bir evlat olup anneme süpürge yapmasına yardım edeceğim. Şimdi biz acıktık. Şöyle öğlen yemeğine bir daha soracağım. Şimdi öğlen yemeğinde aperatif bir şeyler yapmak için. Bir de akşam yemeği için soracağım ki ona böyle şey yapayım. Hem akşam yemeği için sorayım hem öğlen yemeği için sorayım. Eksikler varsa hepsini birden toplanalım. Bir de akşam yemeği için ayrıyeten uğraşmayalım diye. Biz kahve içtik bu arada, onu sormadım yani. Çünkü evde kısıtlı sayıda kapsül kaldı. Evdeki beğendiğim kapsüllerden yaptım. Evet, şimdi soruyoruz. Bir açılsın. Merhaba. Sabah kahvaltısı çok güzeldi. Önerin için çok teşekkür ederim.
Merhaba, kahvaltını beğenmene çok sevindim. Bugün başka bir şeyler denemek ister misin? Yoksa menüyü başka bir öğün için mi hazırlayalım?
Evet, birazcık böyle öğlen yemeği tarzı, böyle hafif evde yapılabilecek aperatif, yani özellikle hızlı hazırlanabilecek bir şey olsun istiyorum.
Makarna salatası yapalım. Tam buğday makarnasını haşla ve soğuması için bir kenara al. Bu sırada bir kaseye doğranmış marul, çeri domates, salatalık, renkli biberler ve isteğe bağlı olarak haşlanmış nohut veya mısır ekle.
Bir de akşam yemeği menüsü için bir şey sormak istiyorum. Akşam yemeğine de böyle çok uğraştırmayacak, güzel ama aynı zamanda doyurucu ve yediğimde beni tatmin edecek bir şey istiyorum.
Olarak fajita mı önersem? İnce dilimlenmiş tavuk göğsünü kırmızı ve yeşil biberlerle birlikte baharatlarla soteleyebilirsin. Yanında lavaş ekmeği, guacamole, salsa sos ve biraz da ekşi kremayla servis yap. Hem lezzetli hem de doyurucu bir akşam yemeği olur. Bu nasıl?
Evet, çok teşekkür ederim. İşte bu olur. Böyle bir şey arıyordum ben de zaten.
Harika. Beğenmene çok sevindim. Fajitayı yaparken mutfakta keyifli vakitler geçirmeni dilerim. Başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Şimdilik çok teşekkür ederim. YouTube videomda bu söylediklerinin hepsini kullanacağım ki zaten şu anda YouTube videomdasın.
Harika. Videomda yer almak büyük bir onur. Umarım izleyicilerin de beğenir. Başka bir şey olursa buradayım. İyi çekimler.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kes sesini gerizekalı.
Fajita nedir?
Evet, ben yine mutfaktayım. Fajita için gerekli olan her şeyi sipariş ettim. Bu yorgunlukla, bu bedenle hiçbir güç beni markete gönderemezdi zaten. Dün şöyle bir makarna almıştım tam buğday unlu. Biliyorsunuz ChatGPT de tam buğday unlu yap dedi. Onun için bunu kullanacağız şimdi. Kettle'a su koyayım, hemen pişsin. Küçük bir kase yapacağım, böyle çok şeylik yapmayacağım, büyük bir şey yapmayacağım. Çünkü hem çok aç değilim hem böyle ara öğün olsun, böyle akşam çok göçmeyeyim yemeğe <laughs> diye yapıyorum bunu. Bence güzel bir gün oluyor ya. Tatilin son iki günü güzel geçiyor. Instagram konuşma story attım bayağı. Güzeldi, ben beğendim bugün açıkçası. Ikea'dan şöyle kaseler almıştım. Bunun bardaklarını da aldım. O kadar memnunum ki her şeyi bunların içinde yapasım geliyor. Her şeyi. Annemiz iyice pişene kadar biz de o sırada annemle kendime cool lime yapacağım. Bu arada size oradan alacağım çünkü ışık çok kötü geliyor. Hey ya, dünya varmış. Ne orada karanlık karanlık çekiyoruz biz sabahtan beri. Annem kendisi bu bardakta yapmamı istedi. Hemen yapıyoruz. Çok buz koymayacağım çünkü zaten cool lime özü 2 gündür buzlukta ve yeterince soğumuştur diye düşünüyorum. Okey oldu. Bu arada şu Allah'ın verdiği en büyük nimetlerden bir tanesidir. Çünkü yani bereket içeren bir şey. Şuncacık şeyden 5 bardak şey çıkıyor. Ve benim bahsettiğim 5 bardak şu. <laughs> Hemen bir tadım. Çok güzel ya. Yaptım. Şöyle. Cool lime'ımla birlikte şimdi bunu yiyeceğim. Hızlı bir geçiş yaptık. <laughs> Ben muffin yaptım ve size hiç çekmedim orayı ve şimdi imzaya gidiyorum. Fatma ve Kübra ablanın, Fatma Şamata ve Kübra Kirazberk'in yani imzası var. Oraya gidiyoruz. Onu da bu vloga eklemek istedim. Yani güzel olur diye düşündüm. Böyle giyindim. Altında kot pantolon var. Ayaklarıma da New Balance'larımı giydim. O şekilde bu aşağı kısımlarını iliklemeyeceğim. Şu an <laughs> göbeğim çıkmış gibi gözüküyor. Olsun. Ayağa kalkınca gidecek o. Şu an arabadayız. İşte öyle. Babamın işini halletmesini bekliyorum. Sonra gideceğiz.
There's no place that I hate more. There's no place that I've loved harder. I can't return here anymore.
I keep crying to my mother.
Fenna ile tanıştıracağım.
Merhaba, Konya imzasındayız. Fatih Harikabulu bana kek yapmış. Umarım beni zehirlememiştir.
Afiyet olsun. <laughs> Hayır.
Zehirlenirsem Fatih'ten.
Şimdi Kübra ablanın sırası bitti. Kübra ablanın yanındayız.
Merhaba, merhaba. Hemen bir spiker edasıyla bugünü yorumlamak istiyorum. Fatih bana muffin yaptı. Çok teşekkür ediyorum. Şekeri çok kıvamındaydı. Tarif için biyografisine bakmam gerektiğini söyledi. Hemen yapacağım. Biraz mutfakta beceriksizim. Kitap yazmak konusunda daha iyiyim.
Hayır.
O yüzden muhtemelen belki aşçı bir karakter yazarım ve senden ilham alırım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Teşekkür ediyorum.
Kendisi tarihin en tatlı insanlarından bir tanesi kesinlikle. İmza bitti en azından benim için. Mükemmel bir gündü. Yani video bir anda değişti bu arada, fark ettiniz mi? <laughs> Şimdi biz eve geldik. Ben o kadar yoruldum ki. Yani ama yorgunluğumun her bir saniyesine değdi kesinlikle bugün. Fatma abla da Kübra abla da çok tatlılardı ve hiç pişman değilim kesinlikle. Biliyorsunuz ChatGPT en son fajita demişti akşam yemeğim için. Fajitayı yapmaya başlayacağız annemle. Sadece mutfak çok gürültülüydü, burada çekeyim dedim. Mutfakta da pek bir şey söyleyemeyeceğim. Sadece şeyi çekeceğim, fajitayı çekeceğim. Bu arada fajitayı ben çok severim. Daha önce hayatta sadece 2 kere yedim ama çok severim fajitayı çünkü bence pratik ve çok güzel bir tadı var. Zaten tavuğu çok severim ve biberlerle uyumu mükemmeldir. Tamam, o zaman şimdi gidip fajitayı yapayım ve sonrasında çekip videoyu kapatayım. Videoya kapanış yapmamışız. Ve video üstünden bir hafta geçti. Ben edit yapıyorum şu an ve birazdan videoyu paylaşacağım. O gün çok yorulmuşum ama yani bana biraz hak vermeniz <laughs> gerekiyor. Belim falan çok ağrıyordu. Neyse. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her birinizi çok çok seviyorum. Fatma abla ve Kübra abla, eğer şu an bu videoyu izliyorsanız sizi de çok seviyorum. Ve o gün buraya kadar gelip kitaplarımızı imzaladığınız ve beni kırmayıp videomda çıktığınız için de çok teşekkür ederim. Sevgili takipçilerim, her biriniz benim için çok değerlisiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.